Ben bağırsak mikrobiyotasına çok önem veriyorum. Kilolu insanlarda zayıf insanlara göre Firmicutes denilen kötü bakterinin daha fazla olduğu, Bacteroides denilen yararlı bakterilerin de daha az olduğu zayıf insanlara göre saptanmış. Bu bağırsak floranın bu şekilde olması da senin tabii ki beslenmeni çok ciddi anlamda etkiliyor mu? Evet, etkiliyor. Çünkü senin bu mikrobiyotanda özellikle kötü bakterilerin fazla olması, yani firmicuteslerin fazla olması senin daha fazla kötü besinler tüketmeni sebep oluyor. Hatta seni depresyona sokuyor. Aslında sen çok kilolu olduğun için depresyonda olduğunu zannedersen aslında bu bağırsaktaki bakteriler senin yediğin besinlerle beslendiği için seni depresyona sokuyor. Yani sen sürekli şekerli besinler yediğinde, tatlı yediğinde, çikolata, gazlı içecekler, paketli gıdalar, yine bunun dışında aşırı derecede kızartma tarzı beslenme yaptığında, sebze yemediğinde, salata yemediğinde, meyve yemediğinde veya işte yoğurt tüketmediğinde, özellikle prebiyotik ve probiyotik besinlerden çok fazla derecede az beslendiğinden dolayı, lifi yetersiz aldığında, posayı yeterli almadığında senin disbiyozis gibi bir problemle karşılaşıyorsun. Yani bakteri sayıların azalıyor, kötü bakteriler artmaya başlıyor. Bunlar da senin çok fazla yemediğin halde bile senin kilolu olmana sebep oluyor.